Ey CHP, bizim uzaya çıkmamıza engel Şuradan Kılıçdaroğlu'na bir seslenelim.
Engel oluyorsunuz.
İbret olsun. Abi.
Koyunların dişinden takayım neydi?
<laughs> Koyunlar. Nasıl emeklinin durumu?
Uçuyoruz abi, güllük gülistanlık, daha ne olsun?
He. Kaç para var cebinde?
Tabii ya. 7500 alıyorum Allah.
7,5 var mı?
Tabii ya, şu anda cebimde 120 lira para var.
Aa, tamam, çok güzel.
Yeter abi, daha uçuyoruz abi.
Bak abi elde sallıyor. Peki bu nedir?
Uçuyoruz. Bu nedir biliyorsun değil mi? Bu nedir? Tek millet, ha, tek millet, tek bayrak, tak devlet.
Tek vatan, tek millet, tek bayrak, tek toprak falan filan.
Uçuyoruz güllük, gülistanlık.
Uçuyorsun. Nereye uçuyoruz abi?
Uzaya yol yaptık ya.
Ha.
Boru döşediler ya, petrol fışkırıyordu ya.
Fışkırıyor.
Doldurup çizecektik hemen.
Fırladı petrol.
Uçtu. Şimdi boru döşediler. O boruyu bize döşediler.
Döşediler.
Alttan gitti yani.
Tövbe diyelim.
Bize ne ya?
Tövbe diyelim. Tövbe diyelim.
Bize döşediler yani.
Ya peki bir şey soracağım. Dedilerdi ki ey CHP, bizim uzaya çıkmamıza engel Şuradan Kılıçdaroğlu'na bir seslenelim.
Engel oluyorsunuz.
İbret olsun.
Kılıçdaroğlu bu ülkeye büyük geldi bir beden.
Bir beden büyük mü geldi?
Bir beden büyük geldi. Yazık adam.
Niye abi?
O dürüst adam, iyi adam, iyi niyetli adam. Hak yemez, hukuk yemez bir adam. Bir beden büyük geldi abi ya.
He, mutfakta gidip video çekiyordu.
Tabii ya, halkın da adamı ya. Çünkü halktan biri sarayda oturmuyor çünkü.
He, ne işin var senin? Oğlum çünkü...
Altın klozete şey yapmıyor, affedersin.
He.
Halktan biri, halktan birinin de bizim millete büyük geliyor.
Bir de oraya mutfağa şey koymuş. İşte bulaşık deterjanı falan koymuş.
Ya olur mu ya?
Olur mu?
Olacak şey mi ya? Koskoca bir CHP liderine yakışır mı?
Yakışmaz.
Yakışmıyor. Onun için de işte bize büyük lider lazım, böyle tik duracak, ezilecek, bükülecek bazı yer dik yani, affedersin.
Evet. Dik derken şey dimdik.
Ha, dimdik.
Uluslararası alanda.
Her uçuyoruz abi ya.
Evet.
Uçuyoruz.
Abi umut var mı?
Umut. Belki ne bileyim hiçbir zaman.
Yok diyorsun.
Nerede? Torunlarımızın geleceğini sömürdük ya. O emekli denilen adamlar var ya.
Hı hı.
Ah bir onlar var ya onlar.
Emeklilere Aralık ayına kadar işini...
Daha beter olsun. Daha beter. Ben emekliyim abi. Emekliyim. 7500 maaş alıyorum. Daha beter olsunlar.
Abi emekliler sence pişman mıdır?
Biz pişman olsalar ayaklanırlar, bir şeyler yaparlar. Herkes hayatından memnun, daha beter olsunlar.
Mesela örnek veriyorum. 3 ay sonra ekmek kaç para sence?
3 ay sonra ekmek 15 lira.
15 lira. 6 ay sonra ne kadar?
30 lira olacak.
E ne yapacağız biz böyle?
Ot ye.
Millet bahçesinde ben gördüm çimler var, bir sürü ot var.
Tabii ya, orada oturacaktık, bisküvit yiyecektik, ayran içecekti emekliler, mutlu mesut yaşayacaktı.
Yatıp yuvarlan.
Tabii şimdi yatıp yuvarlan, boruları döşediler, yatıp yuvarlanıyoruz.
Allah sonumuzu hayretsin. Sağ olasın.
Kendinize iyi bakın.
Vallahi içimizi aydınlattın <laughs> ülkenin durumu hakkında. Meğer çok güzel yaşıyormuşuz.
Çok güllük gülistanlık abi, uçuyoruz abi, uzaya çıkıyor. Hadi kendinize iyi bakın.
Kendine iyi bak.
<laughs>
Tatile mi gidiyorsun?
Vallahi ne tatili kardeşim, tatil öldü, ne tatili?
Ne demek öldü?
Tatil diye bir şey kalmadı, ne tatili?
Bodrum yolları hep tıkalıydı.
Tatil birilerine tatil, bize tatil değil.
Birilerine tatil. Kime tatil?
Ya başımızdakilere tatil, bize tatil değil. Biz evimizden dışarı çıkarırsak ne mutlu.
Ne iş yapıyor?
Bir inşaatta çalışıyorum.
Emeklilik var mı?
Emeklilik daha yeni verdim.
Yeni verdi.
Yeni verdim.
Ev kira mı?
Ev kira değil, Allah şükür benim ama.
Ev kira olsa yandın.
O yandım, hem de nasıl yandım.
Nasıl mutfakta durumlar?
Mutfakta mı? Bizim bu yenge hem.
Bu yenge mi? Gel, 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 gel.
Mutfakta şey yanıyor he.
Sen mutfakta dur.
Mutfaklar boş.
Ne demek boş?
Boş.
Buzdolabı mı yok?
Buzdolabı var da içi boş.
Şöyle dön. Akşama ne yaptın?
<laughs> Akşama bir tane yemek yap.
Bulgur pilavı. Oh ne güzel bulgur pilavı.
Bulgur pilavı.
Yarın da yap onu.
<laughs>
He, devamlı onu yapacağız.
Öbür gün de yap.
Her gün her gün. Olmuyor işte.
He.
Başka bir şey yiyemek ki, ne yiyeceğiz?
Ne gerek var yiyorsun?
Bulgur pilavı, makarna bulursak makarna. Makarna da çıktı bilmem kaç para kardeş makarnalar ya. Gidemiyor, alamıyor ki, fiyatını da bilmiyor.
Makarna bile alamıyor mu?
Alamıyor. Ne alıyor? Neyle alıyor? 7500 lira maaş olursa ne alırsın?
Hı hı.
7500 lira ne alın?
Türk emeklisi Avrupa'nın en zengin emeklisi dediler.
Türk emeklisi mi zenginmiş? Ben güleyim bari ya. <laughs> Gülmek gerekiyor.
Bak zavallı dişini yaptıramıyor ya.
Tabi diş de yok.
Zavallı dişini. Bak.
He, diş yok.
Kaç tane diş eksik?
Hepsi eksik. İki tane dişim var. He.
Dişini sık diyorlar, sen dişi de sıkamaz.
Dişi sıktı. Sıka sıka bitti işte. Diş bitti. Sıka sıka diş bitti.
He. Ben dedim ki burada dişim yok diyenler. Oradan gidin eczaneden dişli kalın diyorum, almıyorlar diyor.
Kurban bayramı gelse şey takacağım, diş takacağım.
Diş. Kurban bayramı.
Ne? He, kurban bayramını bekliyorum.
Niye abi?
Koyunların dişinden takayım, neydi?
<laughs> Koyunlar.
He.
Aziz Nesil'i çok <laughs> Bir dakika dur.
Kaç kardeş?
Dur dur dur. Kurban bayramını niye bekliyorsun abi?
Diş takacağım.
Ne nasıl bakacağım?
Ya burayı şey yaparım, acı zulüm idare ederim, neydi?
Ha. Koyun dişi.
Koyun dişinden ne yapayım? Bir diş 12-13 bin lira, 15 bin lira olmuş. 32 diş yaptırsam ya 32 diş yaptırsam al sana 150-200 lira.
He, Kurban bayramında bir sürü kafa oluyor. Kuzu kellesi oluyor.
Ha işte onların kellesinden işte düşünüyorum ama bilmiyorum.
Emekli daraldıkça mucitçe çözümler üretecek.
Yani inşallah, inşallah.
Umudumuzu kesmeyin. Teyzem kendine iyi bak, minnoşum, Allah'a emanet ol.
Sağ olasın, teşekkür.
Sizi seviyoruz.
Biz de sizi seviyoruz.
Allah razı olsun.
Cümlenin.
Abi.